kırdı. Çekirdek yönetici patron patron hücre zarı çok seçici. Sitoplazma kışkandır ribozom protein. Golgi ise salgı yapar endoplazmik retikulu. Maddeyi iletir kopul desen atar nedir? atıkları yollar besin. Zonda sinirinden görevli organel, sentrozonda büyüyen hücreyi bölendir. Hey neler oluyor hücrede? Çekirdekte netici patron patron hücre çok sicicik, sitoplazma akışkan. Çekirdek yönetici patron patron Müşe çok seçici Sitoplazma akışkandır Bitki hücreleri köşelidir Hücre duvarı vardır Kloroplast fotosentez yapar ve tatlıştır Hayvan hücresi yuvarlak Biz ozomu vardır Sentrozonda sadece hayvan